Merhabalar arkadaşlar. Mondial Fury yüz on e, kronik sorunlarından bahsedeceğim biraz. Bir de başıma gelenlerden bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar zaten kronik sorunlardan biri olan şu disk problemi zaten var. Hani şu ön disk problemi boşta çevirirken sürtüyor. Ama ben onun e, önemli bir şey olduğunu düşünmüyorum. Gerek yok yani, boşuna uğraşmakla veya sağa sola gitmekle hiç gerek yok. Sadece boşta çevirirken biraz bir ses yapıyor. Hani zaten ilk başlarda ben de fazla ses yapıyordu ama şu an, şu an kendi kendine düzeldi yani. Bunun pek fazla önemli olduğunu düşünmüyorum. Gerek yok yani. Onun, onun harici arkadaşlar motoru şu an yan yatırdım. Egzoz saplaması, egzoz saplaması düştü şu an benim. Bir tanesi düşmüş. E, diğeri nerede? Ha, şu, şu arkadaşlar. Birisi düşmüş, diğeri düşmüş. Motorun sesinde bir farklılık oldu. Bakıyorum ufaktan patırdama patırdama falan bir sesler çıkartıyor. Egzoz sesi bariz belli kaçırıyor egzoz oldu. Geldim baktım. Egzoz saplamasının biri düşmüş. Ee, onun harici zaten egzoz saplamasını aldım arkadaşlar. Şu iki tak, bir takım aldım sağ sol. Bir de egzoz contası aldım. Şöyle gördüğünüz gibi. Egzoz contasını da değişeceğim. Şimdi arkadaşlar şuradaki vidayı söküyorum. on üç. Ee, <clears throat> şuradakini söktüm. Şuradakini söküyorum şimdi. Motoru yan yatırdım onun için. Yani daha kolay olsun diye. Onun harici, ondan harici başka vida var mı? Başka vida gözükmüyor. Direkt şu alttakini söktüm. Bir de şunu söktükten sonra galiba boşa düşecek egzoz. Bu arada arkadaşlar egzoz kapağı kayboldu benim. Şu orijinal egzoz kapağı kayboldu. Fabrikada bulunmuyor. Şu anlık bulunmuyor. Onun harici ileriki süreçlerde de bakarım. Eğer bulamazsam farklı bir markanın egzoz kapağını takarım artık oraya. Onun harici yaşadığım başka bir sorun, kronik sorunları yok yani arkadaşlar. Bu ikisi hariç yaşadığım başka bir sorun yok. Aynen egzoz şu an boşa düştü. Şöyle alttan da <clears throat> tek elle tek elle zor oluyor arkadaşlar. Şimdi hem buradan sağa sola kanırt falan. <clears throat> Hadi çık ya.
Eninde sonunda çıkardık arkadaşlar. Şöyle egzoz manifoldumuzu alalım. Şuraya. Contamız nerede? Conta manifoldda mı yoksa? Aynen manifoldda conta. Conta burada arkadaşlar. Bir de yalama olduysa var ya, eyvah. Yalama olmamıştır umarım. Şu contayı bir şeyle kanıttıralım, çıkartalım. Arkadaşlar sizin de eğer egzozunuzda kaçak varsa zaten egzozunu çıkartıyorsunuz. Şöyle bir conta alıyorsunuz. Bunu beş liraya aldım. Bunu da çıkartabilirsek tabi. Uğraştıracak bu bizi. Şu şekil arkadaşlar, zaten yakmış contayı belli. Egzoz saplaması kaçık olduğu için, yani düştüğü için gevşeklikten yakmış. Şimdi yeni contamızı yeni contamızı takalım ilk önce. Aynen bu şekilde oturttuk. Saplamamızı bir deneyelim bakalım. Olmadı şu saplı uzun şeylerini değiştirmezdik, çubuklarını. Olmadı sadece başlarını değiştiririz. Çünkü ben de bir tanesi düştüğü için, şurada tek satılmadığı için mecbur takım aldım. on beş lira şu ikisi. Ya tabii şu ikisi de işte belki daha sağlıklı olur ama şu uzun saplamalarını değiştirmeye gerek yok. Sadece somunlarını değiştireceğim. Yeterli. Saplamalarda yalama yoksa başlarını değiştiririm. Varsa çubuklarını değiştiririm arkadaşlar. Şu şekil arkadaşlar. Bir de bunların altılıkları varmış galiba. Sekizlikleri. Yedek parçacıya gittiğimde abi dedim. Şimdi egzoz saplamaları scooter Fury yüz on dedim. Egzoz saplaması lazım dedim. altı sekizlikten bahsetti. Bilmiyorum şimdi altılık mı sekizlik mi dedim. Altılıktan verdi. Altılıkmış galiba arkadaşlar bunların saplaması. Şu şekil deneme yaptım hatta şu an şu şekil. Şu an böyle. Aynen tamam. Sadece başlıklarını değiştireceğim ben. Somunlarını değiştireceğim. Saplamaları gerek yok çıkarmaya. Yalama olmadığı için. Bir de şu üstü deneyelim.
Biraz da başlıklarına yağ sıkacağım arkadaşlar. Paslandığı için saplamalar. Üzerindeki saplamalar. Aynen, tamam. Çıkartalım. Bu şekilde arkadaşlar, montaj bittikten sonra devam ederim. Montajı yaptık arkadaşlar. Şu an bir marş basalım bakalım. Aynen, şu an ses düzeldi bayağı. Önceden pır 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 ses yapıyordu egzoz manifolddan. Şu an düzelmiş. Biraz ısınsın motor. Yine biraz daha sıkacağım. Ufaktan rolantide çalışsın. Onun harici arkadaşlar başka bir kronik sorunu yaşamadım. Bir disk zaten, disklerden bahsediyorlar kronik sorun diye. Ama pek bir önemli bir şey yok, onun gerek yok. O kadar önemli bir şey değil yani. Onun harici benim yaşadığım bir sorun, egzoz saplaması düştü. Bir tanesi titreşimden mi artık bilmiyorum. Egzoz saplaması düştü. Egzoz saplamasının takımını aldım. Başlıklarını değiştirdim yalama olmadığı için. Onun harici titreşimden egzoz kapağı düştü falan. Başka bir sorun görmedim. <coughs> Bir de arkadaşlar yağını değişeceğim. En son yağını şu an kaçta? iki bin dokuz yüz üç bin kilometre yaklaşmış yani üç bin. En son bin sekiz yüz bin yedi yüz kilometre önce değişmişim. yetmiş liraya aldım. Şunu değişeceğim. on kırk. Birazdan onun yağını değiştiririm. Onun harici balatalarım daha bitmedi. Balataların durumu iyi. Yakın zamanda balata değişimi de yapacağız arkadaşlar. Takipte kalınız. Arka balata, ön balata değişimini yapacağım yakın bir zamanda. Şu anlık durum bu. İzlediğiniz için teşekkürler.